Merhaba dostlar. 13-19 Ekim 2024 haftasını endeks bazında şöyle bir değerlendirelim. Bakalım bu hafta neler olacak? Endeks 9000 civarında dalgalanma hareketleri gösterdi ama kısa vade gün içi göstergelerde hafif bir toparlanma var. Tabii ki bu sınırlı bir durumda kaldı. Ancak para girişi ve hacim artışlarının da yükseldiği bir piyasada değiliz arkadaşlar. Şimdi biz 12 aylık hedeflerin ortalama fiyatı 13, 12.000, 13.000 civarında bir endeks baz almıştık. %50'ye yakın burada bir potansiyel kar gösteriyor. Ama endeksin üzerinde getirisi olan şirketler ve o şirketlerin kazanç potansiyelleri ve firmaların 3. çeyrek bilançoları 15 Ekim tarihi itibariyle Aselsan'la başlayacak sektörde, ondan sonra bankalar, bankalardan sonra finansman şirketleri, konsolide olmayan şirketler 3. çeyrek bilançolarını 30 Ekim'e, konsolide şirketler de 11 Kasım'a kadar, 11 Kasım 2024'e kadar açıklayacaklar. Şimdi biz BİST 100 dışı şirketlerde sigorta şirketleri öne plana çıkacak. Bunu söylemiştik. Dalgalanma seyirde öncülüğü daima bankalar alır. Yukarı yönlü hareketlerde, tepkilerde bankalar alır. Bankaların dışında şimdi bizim bu hafta gündemimizde ne var? 14 Ekim'de yurt içinde Merkez Bankası kararlarıyla başlayan bir haftaya giriyoruz. Eylül bütçe dengesini takip edecek bir gün var. Borsa uzmanları Merkez Bankası tarafından bir değişik beklenip beklenmediğini de araştırıp söylüyorlar ama karar metninde Merkez Bankası para politikası faiz indirimi zamanlaması ya da faizin uzun süre yüksek kalacağına dair işaretleri olup olmadığını belirtecekler artık bize. Artık iyice bir sıkışma başladı. Dolar hafif yönlü aşağıya çevirdi. Lakin sert hareketler gelebilir. Yurt dışında Avrupa TÜFE, Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı ve genel olarak merkez bankalarının faiz indirimlerini beklendiği bir piyasa hakim. Şimdi bu hafta ABD'de sanayi üretim verisi var. Bu da demek oluyor ki bizim sanayi üretim verilerimizde şirketlerimizde bazen verileri iyi çıktığında iyi sonuçlar, ufak ufak karlar verebiliyor. Çin'de büyüme ve parakende satışları var. O zaman biz parakende şirketlerine bakabiliriz arkadaşlar. Sanayi üretim verilerinin ön plana çıktığı bir hafta geçireceğiz global piyasalarda. Bize de ufak bazlı bu firmalarla ilgili güzel kap haberleri gelebilir. Şimdi sizlere 9000 civarında denge arayışında olan endeks için de aşağıda tepki noktaları nereler olur? Şöyle bir bakalım.
Kaydımızı güncelleyelim. Hemen. Günlük BİST100 endeksimizde indikatörümüzü kullanarak tarih olarak Temmuz'dan beri, 23 Temmuz'dan beri bu kanal içinde seyretmekte. 3 tane düşüş dalgası yaşadık. 2 tane al dalgası var. Belki 3. al dalgası da şuradaki destek bölgeleri dediğimiz bölgelerden gelebilir arkadaşlar. Nasıl? S1 destek bölgesi, S2 destek bölgesi günlük bazda 8893-8822 aralığında olabilir. Aynı zamanda bu aylıkta 8815 destek bölgesi de buraya toplanmış. 8738 de arkadaşlar haftalık destek bölgesi. Trend dibi gibiyiz. Düşen kanalda olduğunu, düşen trendde olduğumuzu unutmamakla birlikte kısa yönlü al satlarda değerlendirme imkanı ve güzel kazançlar elde edebileceğiz bir piyasa olacağını düşünüyorum bu hafta hafif bankalarla beraber. Lakin asıl önemli konu 8000 bölgesinde gelecek olan desteğin 7300, 7813'teki ufak gaplerin, şu günlük bar açılmış, aralara açılmış olan gaplerin doldurulma ihtimalinde göz önüne alın arkadaşlar. Lakin şu var ki düşen piyasada destek aranmaz. Bunu unutmayalım. Çünkü uzun vadeli düşünemeyiz burada. Lakin trend kırılımı için ve trendi kırmayı denemesi için destek atabiliriz bu endekse. Hayırlı ve bereketli haftalar diliyorum. Mum savaşlarını takipte kalın. Bu hafta yeni videolarımızda hız kesmeden devam edeceğiz. Tüm sektörlerin endeks bazında grafiklerini inceleyeceğim ve bu grafiklere benzer durumda olan şirketlerin sektörle karşılaştırıp grafiklerini, trendlerini, birbirlerine yakınlık ve destek direnç noktalarını tahmin eden bir eğitim çalışması yapacağız. Asla yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen oyun kuralları gereği düşündüğümüz pozisyon alırsak zararlarımızı minimum, karlarımızın maksimum olduğu güzel eğitimli bir hafta dilerim sizlere. Videoları takipte kalın. Hayırlı bereketli günler diliyorum.